Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. İnternete girdim, tamam mı? Bak benim yeni içeriklerimden biri böyle niş karakterlere karşı niş seçimler bulmak. Tamam mı? Mesela Try'ı aldı adam. Ben de kurcaladım. Try'a karşı en iyi hangi çar var? Try'ın Swain'e karşı yüzde otuz dokuz win rate'i varmış. Ben de ondan sonra Swain'i çok iyi bilen bir adam lazım. İnternete girdim, Swain yazdım, bir adam çıktı. Hiç tanımıyorum kendisini. Şu an sağ olsun geldi. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum abi. Ben seni izliyorum daha önceden.
İsmin, ismin nedir?
Arda abi.
Arda diye bir genç bir kardeşimiz geldi. O bana Swain öğretecek. Ve tank da kasacağız. Bak bak ne yapıyor bu? Ne bilmemiz lazım?
Adam patlattı biraz.
Ne yapmamız lazım? Nasıl win rate'i düşükmüş oğlum bunun?
Abi. <chuckles> Abi ben baktım şimdi bunu merak edip altmış altı bin rate diyor, elli dört maç var sadece.
E tamam işte. Bu matchup elli kere oynanmış tapta da. E bir ay oldu oğlum sezon sıfırlanalım normal.
Evet. Bu patch ama bu. Aha.
Yat aşağı ezik noob seni dedi.
Aha. Matchup'ın win rate artıyor.
Artacak şu anda bu matchup'ın win rate'i. Nasıl? Başkan biz bizden de olur mu? Sen kimsin? Ben Swain birincisiyim artık.
Abi sen zaten
<laughs> Egoya bak.
Abi skill'leri tutturup kesiyorsun zaten. Ekstra bir olay yok bu ultisi.
Şimdi full A D takım var karşıda. Böyle bize öyle garip şeyler yaptırt ki. Anladın mı? Millet desin oha desin.
Yaptıralım abi.
Ne yaptırmak istersin?
Abi sana ne kastırayım biliyor musun?
Ne kastır?
Bu şeyin adı neydi? Yaklaşan kış kasar mısın?
Biraz da vuralım ama yani öyle bir dengeyi kur ki anladın mı?
Tamam. Bir tane gözyaşı al, bir tane A P al.
Bir tane gözyaşı al, bir tane A P al.
Aynen.
Böyle.
Aynen.
Gidiyoruz o zaman. Hadi görüşürüz. W'larımıza bakıp atmamız lazım. Doğru muyum hocam? Adam wave'i tutacağım diye ölmüş.
Aynen öyle. <chuckles>
Baksana adama.
D P'si de yok ki abi adamın, ölecek şimdi.
Aa oğlum onu bir ensesinden yakalasam.
Evet.
Bana taktik verin hocam. Siz bak maç izlemeye mi geldiniz buraya?
Abi adam minyona vurmaya geldiğinde atacaksın öyle.
<laughs> Oturup yemek mi yiyorsun oğlum arkada? De abi şundan yapacaksın ne?
Yo izliyorum abi bildiğin. Aha. Abi ekstra bir şey yapmana gerek yok ki zaten. Skill'leri tuttur yetiyor.
Abi win matchup zaten bas tuşlara <laughs> kapat. Sen ilk çektiğimiz koçluk videosunu hatırlıyor musun?
Yalnız abi şu matchup'ın Abi ben sana şunu kas diyordum. Sen kasmıyordun.
<laughs> Çok komik lan.
Aha. Abi E W at burada koç.
Yap anlat koçluk hadi.
Abi Q spam.
O Tokyo.
Ah!
Ah, tamam.
Word mü bu olay?
Tamam. Soğuk oldu. Word word abi.
Tamam. Buna seviniyoruz o zaman Word olduğu için. Bunu mu alalım şefim dümdüz? Yo, bu ne alakalı?
Hayır abi Riley Riley.
Nereden çıktı?
Bak infilak al.
Vay. Tamam, buradan bulduk.
Abi ben sana tank kastırmayacağım o kadar. Adamlar zaten şey ki.
Ha, ben sen so sok geç abi diyorsun hafiften yavaştan, anladım.
Hack yemeli hack. Ha.
Okey. Şimdi sana ilk soru. Hiç bilmiyoruz, asla bilmiyoruz bunu. Hiç sormadım daha önce sana bunu. Dakika kaçta kaç tayfa olmalıyız biz Swain oynarken?
Ne abi? Abi bir buçuk iki katı okey ya.
Anladım.
Arttırdılar zaten canı. Şu an deneyebilirsin kaçarken.
Bu lavuk çok tak oğlum geri zekalı demiş.
Evet evet bu adam. Abi bu adam saygısız.
Bu adam matchup'ı nereden bilsin otuz rate olduğunu bu matchup'ın?
<chuckles> Biz de az önce öğrendik abi.
Anladın mı? Ben biliyorum. Ha?
Ben daha yeni öğrendim.
Ben de yeni öğrendim.
Adam dodge atacak ki.
Oğlum o kim lan? Neye dodge atıyor dedi. Takasa bak! Ben bundan sonra var ya try gördüğüm gibi buçar alırım bu arada. Level bir de sıçıyormuş ama.
Abi yakıncılar dövüyor zaten.
Evet. Kit dönsün, bir şaka planlıyorum hocam. Eyvah. Burada beklemeliydim. Adam büyük milyonu almak isteyecek ya zaten. O zaman kullanmalıydım.
Evet, evet.
Ver oradan da canı bakalım. Çak salaktan. Salaktan salaktan. Hocam, hocam benim Swain'imi puanlayın onun üzerinden.
Nice, nice.
Objektif puanlayın. Asla beş yıldır birbirimizi tanıyoruz gibi puanlamayın.
Abi şu an harbi on. on on abi şu an.
Yok genel. Bak, oğlum gerçeği söyle lan. Kızmayacağım lan.
Abi şu an bu maç yani sekizin üstü bence.
Bu maç değil.
Ha genel mi?
Genel.
Abi genel yedi sekiz alır.
yedi sekiz build'ini beğenmememden dolayı mı?
Evet abi.
<laughs>
<chuckles> Ben abi ama o biraz şey ya.
Ne?
Videodan videoya değişiyor. Yani benim de kastığım zamanlar oluyor ya onları.
Anladım. Ya bir de ben Swain karakterini biraz şekil yapıyorum ya. Hani oyunda oyunda görünce bu yok burada falan diyorum.
Evet. <chuckles>
<laughs> Ona biraz kız <laughs> kızmış.
<chuckles> Aşka.
Lan!
Abi be.
Lan aa!
Ne yapıyor bu?
Bak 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 bak. Oğlum ultisi var ya, ona güveniyor bu lavuk.
Var da öldü ki.
Atmayacağım.
Aha.
Oğlum bu adam hafif dangalak gibi oynuyor. Bunun ne yapacağı tahmin edilemiyor bunun.
<chuckles> Evet, evet. Evet.
Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap nokta com nokta tr'den ucuz, güvenilir ve hızlı bir şekilde R P'lerinizi, V P'lerinizi ve diğer epinlerinizi alabilirsiniz. Ayrıca E U ve N A sunucular için de burada R P'ler mevcut. Aynı zamanda düzenli olarak buradan da size R P veriyoruz arkadaşlar. Tıklayıp katılabilirsiniz. Olur ya bir sıkıntı yaşayacak olursanız da canlı destek burada. Video devam ediyor.
Elektrik verle belki ultisine düşünmez basmayı. Bir anda teklersen.
Benim yok ya.
Q at ya gidip. Aynen. Flash atarsın. E at abi kaç. Ay.
iki bir Allah!
Çok güzel. Oy. Nice nice nice. Duydun abi.
Sarayın ultisi beş saniye sürer arkadaşlar. Ben beşten geriye saymadım ama götten uydurdum üç iki bir diye. Ama tuttu.
<chuckles> İşe yaradı mı abi?
Tuttu ve havalı duruyor gayet de. Aynen öyle. Ayakkabı mendil ne alıyoruz hocam? Bir şey söyleyin. Bunu alalım mı?
Abi.
Ne alalım?
Yo şeyi al, çizmeyi al.
Aldım.
A P al.
Aldım.
Bir tane de o şu şeyden al.
Şundan aldım.
Aynen.
Hocam yanlış anlamazsanız biz neden bunları almıyoruz? Bu balon mu?
Yo ben Karamür normalde almıyorum da abi istiyorsan al.
Neydi? Şimdi istiyorsan yok.
Yani.
Profesyonel bir Swain Rank bir için.
Abi şimdi tapta, abi tapta stacklemesi de zor ki bence.
Ben tapta çok takılmayı düşünmüyorum.
Ha, o zaman alırız abi, sıkıntı yok. Ben normalde tercih etmiyorum çok.
Kuleyi alıp gidelim.
Yatar ki flash yok.
Gel bakalım. Oğlum bu çar güçlüymüş ya.
Yani.
Ben buna haksızlık etmişim galiba.
Vuruyor vuruyor abi.
Swain kurtçukları ejder. Anlamadım. Hangisi olduğunu o da bilmiyor galiba bak.
Evet evet adam da karar veremedi.
İkisine de atayım ben. Söz kardeşim bir ara. Veya beni onu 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 botu mu çağırdı ejderi?
Hadi oraya totem atsan ne olur?
Ne yaptı acaba? Neyse. Hocam
Adam şu an zaten kurtçukları alıyorsa ward'un önemi yok ki.
sen bana şu konuda bir aydınlatmada bulun. Şu an bu lavuğun ultisi döndüyse bizim yok. Biz bunu keser miyiz?
Abi işte mesela range'i korursan kesersin. Rylai var çünkü. Bak E'si yok mesela şu an adam bayağı zortladı. Ulti mi bastın ya?
Adam bayıldı hocam.
Yok.
Ya
Q Ignite. Aa gerçi sen Ignite önden bastın.
Ignite'ı başta attım ya.
Enti enti abi. Abi siyah ateş okey ya. Bunu zaten baksana.
Hocam ben bunu bayıltıyorum adeta ya.
Aynen. Adam pert oldu ya. <chuckles>
Matchup bro. Hop yok yürürdü. Belki yürürdü diye deneme. Dive'larız bunu. Ultisi dönmedi daha bunun.
Yer yer dive aynen.
Ben buna giriyorum hocam.
Gir abi. Q ulti öldü zaten.
Bu çar hocam. Support'ta harcandığını düşünüyorum. Doğru mu? Doğru söyle.
Abi bunu harbi herkes support'ta oynuyor da ben anlamıyorum mesela. Muhtemelen o şey tayfa oynuyor abi. Hani support'tan taşımaya çalışan.
Offroad tayfa mı? Ha. Velkoz Melkoz tayfa.
Heh. Yani çünkü tank da kasılıyor.
Hocam yani bu çar bak A D C olarak, mid olarak, top olarak ben bunu güçlü buluyorum. Sup olarak bulmuyorum.
Abi aynen. Abi biraz oynanış tarzına göre ya.
Ne alalım bu arada? Şunu bir alalım mı?
Abi al al aynen aynen.
Kararı sonra veririz diyorsan. Tamam. Bir de bunu da alıyorum. Bunu da zaten hepsi var.
Aynen. Baset de okey ya.
Sen ne aldırırsan patron sensin. O videoda hatırlıyorum.
Abi hasar alalım ya buradan sana.
Hiçbir şey dinlemedim. Arda diyor ki abi buna oğlum diyorum sen bana bırak. <laughs> Adamı koçluk yapsın diye getiriyorsun. Oğlum diyoruz, ba- bende. Hani
Abi zaten artık çok öne geçtin ya. Full A P gideriz yani adam tek yiyor çünkü.
evet.
Baksana abi öldü adam.
Oğlum bu hasar normal değil.
Bir de sen canı geri fullüyorsun yani. Ee? <chuckles> Aha. Ay çok enti.
Bir de dikte atıyoruz da bu lavuk nerede kim bilir.
E atabilir.
Eyvah şuka geliyor.
Okey bu arada ya ultisi gitti adam. Aa şuka. Ultini er direkt basarsın abi ölmez. Nice. Ona da mı? O deni istiyor da senin E dönsün.
İstiyorum. Lan elektrik ha, cooldown'daymış şimdi geldi.
Ay. Aha. Kullan kullan.
Bir ping daha atarsan ayıplı şeyler yazacağım Lux.
Mi geliyor ya? Tam bir turda iyi gelsin ya buraya geliyor gibi. Sen Q at en kötü. Aa. Nice.
Oh. Oğlum ne can geliyor bu tayflardan ya.
Güzel güzel. Abi onu işte arttırdılar.
Bayağı geliyor harbiden yani.
Ben o yüzden işte can kasıyorum full sana o yüzden Rylai şey aldırtacaktım. Ama bu maç abi gerek yok. Adamlar zaten tek yiyor.
Evet evet. Gıcık olsun ya. Slow yesin.
Evet evet.
Nasıl tutmaz hocam? Sen aslan tutar de.
<chuckles> Aha.
Oo.
Aa geri geldi. Ne yapıyor ya?
<laughs>
<chuckles> Değişik bir hareket.
Aha. Hocam izliyor musun?
İzleyeceğim abi.
İzleme. Bu, kapat bir süreliğine bakma.
Ay. Evet. Olsun, fikir güzeldi.
Evet. Bazen düşünmek yeterli olur. Şaka bence buralarda bir yerde bu arada.
Aynen öyle. Bu da kuleye vuruyor sadece.
Eyvah. Eyimiz yok hocam.
Şuka gelebilir ya, o sıkıntı işte.
Keser mi bizi?
Yani ulti yok. Adamın ultisi olmasa kesersin de vardır şu an bence.
Ne hırpaladık ama.
Evet evet abi. Abi zaten olay bu, takası kazanıyorsun skill'ler tutunca her türlü.
Bu matchup'ı oynadın mı sen peki tapta?
Ben oynadım abi bunu. Ama ben donmuş yürekli oynuyorum.
Sen bayağı tank kasıyorsun yani. Hem seni kesemiyorlar hem biraz az vuruyorsun.
Ben donmuş kasıyorum.
Doğru muyum?
İrelia falan. Aynen. Aslında az vurmuyorsun abi. Yenilmezlik Q sürekli geliyor, patlatıyorsun her türlü.
Anladım. Ha, bundan daha az vuruyordur ama muhtemelen illa eşya farkında.
Evet evet evet. Abi biraz Malphite gibi düşün. Yine Malphite'de Q'lar vuruyor ya.
Anladım. Hazırlayıp bitiriyor.
Aynen. Abi gözyaşını da o yüzden aldırttım.
Hocam bu takas nedir ya böyle?
Aynen. Koşsan kesersin şu an. Ultiyi de koy istiyorsan. Ya adam kaçamıyor abi zaten, olayı bu.
İğrenç bir şey hocam bu.
Ha Morde'nin işte uzakçı versiyonu gibi ama Morde daha çok vuruyor tabii.
Evet. Morde yavşan önde giden hiç sevmem Mordekaiser.
O evet. Evet.
Ama bu yani gerçekten bence destek de harcanıyor yani. Bir de farm alıp ekstra güçlense tamam mı? Yani bak şu anki gibi.
Evet.
Ben bu arada Riot'u dinlememişim hocam.
Abi uzakçılara bilmiyorum ya.
Sana da sormadım. Q E verdim sırayla artık. Sen doğrusunu söylersin.
Abi Q W da sıkıntı yok.
Riot da W dedi de ben vallahi E'ye basıp geçmişim artık.
Abi top olduğun için zaten sen de çok W kullanmıyorsun ya.
Aha bu ne yapıyor?
Aha. Öldü bu arada o.
Aa! Aa! Hocam buralarda bir yerde bu şaka.
Evet evet abi. Aha.
Öyle prediktimse.
Hadi. Öldü galiba. Ay. Arkanda biri daha var galiba senin.
Ultim geldi hocam. Alayına gideriz ya.
Ya. Oyna oyna abi, kestim. Şuka da gelecek bence. Ay flash ulti.
Aha.
Bak şöyle bir şey planlıyorum.
Q flash. O da gitti.
Ne? <laughs>
<laughs> Işınlanabileceğini düşündü adam.
Adam boşluğa atınca gittiğini düşündü.
A! Of.
Of. O korku işte o. Anladın mı?
Evet.
O hani biz bir hata yaptık. Swain abiye şekil yaptık.
<chuckles>
Anladın mı? Şimdi sıçtık <laughs> artık. Geri dönüş yok. Hani
Evet.
basayım.
Abi bir de bunun hasarı harbi bilmiyorlar.
Evet. Gerçekten evet yani.
Abi Q'sun bir de cooldown'a baksana bir.
Hadi buyur.
Yani bunu spamlayacaksın. Harbi sen bile unutuyorsun bu arada hani.
Evet evet.
Ben bile oynarken unutuyorum. Sadece spamlayacaksın bunu.
Bu şey gibi değil mi?
Bak geldi bile
Grace gibi çalışıyor. Pompalı tüfek mantığı.
Aynen.
Ne kadar dibinden atarsan o kadar çok tanesini yiyip.
Evet.
Ha bak atış başına diyor zaten hani sen anla diye.
Aynen. Evet ama sınırı var bunun yine.
Hocam bizim paramıza maşallah ne olmuş ya?
Abi sen harbi.
Ne alalım? Bunu bitirelim o zaman. Siz de eliniz.
Zhonya'yı bir yapıştır. Abi git Rabadon git ya. Şeyi sat.
Hemen başlıyorum hocam. Hiç T P kullanmadık.
He.
Gidelim mi bota? Düz gidelim.
Olabilir.
İhtiyacımız yok.
Ha, ben top'ta unutuyorum T P'yi.
Evet evet. Ya bir de havadan geliyor ya, çok tatlı oluyor.
Evet. Ha, şu an gerek de olmadı da. Bak Jin Jinx'i boz abi.
Onaylandı mı hocam? Şu anda profesyonel Swain rank bir onayladı mı Try görünce Swain alma işini?
Abi bence okay yani. Ama yapacaksalar bence donmuş yapsınlar.
Baksana.
Biz çok ağır yani.
Tankımsı da yapabilir. Evet bak. Pyke ne yapıyorsun? Kahraman mı olacaksın? Dangol. <laughs> Bunlar niye buraya geldi?
Aha. <chuckles> Bilmiyorum ki.
Try base'i bozmaca mı? Değilmiş. Arda'yı bana yayın açıyor arkadaşlar. Geceliği meceliği sohbet muhabbet oynuyor Swain. Bak adam bir orada bir burada. Habire bir bakıyor. Bir eleman var mı onu W atabilir miyim?
Evet, evet. Bak senin tayfın bayağı var şu an.
Ben evlerden topladım ya. Öyle bakarak
Bir de kill'lerden de geliyor.
mesela.
Aha. Aynen.
Bu Word bizim için. Süper Word.
Bak mon mesela minyondan tuttu gördün mü?
Evet. O muhabbet nedir hocam tam olarak? Ben biliyorum, bana çok anlattın. İzleyicilerimiz de bilsin.
Abi range'i bir şeye tutunca artıyor. Yani patlama range'i daha fazla.
O Sivir'de de var ya o muhabbet.
Hayır, gözüken gibi değil.
Biraz daha uzun duruyor.
Aynen. Aynen. Zhonya'm var. O! Çok iyi vurdu. Aynen. <chuckles>
Hocam burada teslim mi olunuyor?
Muhtemelen.
Burada bir dört kabul bir red.
İşte Zhonya da böyle güzel oluyor.
Ben normalde hiç basmam. Unuturum Zhonya'yı.
Aynen.
Bak dayanıklıyım ya. Bir ninja tabim var ha.
Evet, evet.
Ne yapıyorlar?
Sıraya gidip buna.
Oh yeah.
Hocam. Bak vur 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 vur.
<chuckles>
<laughs> Hissetmiyor. Ninja tabi denen saçmalığı aldı çünkü.
Evet, evet. Zırhın da iyi bu arada abi. iki yüz neredeyse.
Öyle ben Try orada mı o lavuk dedim de.
Rabadon'u da bitirirsin zaten. Aha.
Mesela. Mesela gördün mü yine minyondan uzadı.
Aynen, evet. Abi bir de Rylai kasıyorsun ya. Hani Q ile adamı darla E'leri falan çok rahat atıyor.
Hocam burada yatan isim olduk gibi artık.
Orada öldük aynen. Ama yine bayağı vurdum.
Bu da bitti. Şunu ku-, bir kere kullanayım, izleyicilerim kızıyor.
O da kurtardı bayağı. Aynen abi onu
Bir kere basmadın, bas artık şu T P diye. Bana mı geliyorlar?
Yani muhtemelen bir tek sen gözüküyorsun. Aa,
Hocam Zhonya işini de öğrendik galiba biz he.
evet. Adam ama çok yanlış şeyler denedi.
He. Pyke gitti artık. Pyke kontağı kapatalı uzun zaman oldu da.
Evet, evet. Aha. Q flash. Oy tamam. Onda da flash. Lux yetişebilse.
Ya!
Aha. Lux'ı kesti.
Görüyor musun? Hiçbir işe yaramıyor karaktere.
Evet, evet.
Bomboş karakter. Bak yarın LoL'den silinse ben fark etmem. Sen bilir miydin Lux silinse ben? Ruhum duymaz.
Abi eksikliğini hissetmeyiz herhalde.
Gizlice kaldırsalar falan. Ben şöyle hissederim. Karşıya gelmiyor diye yani. Tek atıyorum minyon niyetine.
<chuckles> Okey.
Kate. Bir tane daha. Tayland Damar kastı birden he.
Ay.
Adam dört kill aldı.
Abi o abi o yakına girdi mi vuruyor zaten.
Ne alalım hocam? Şu nasıl?
Vadiyaran al abi.
Vadi Yaran.
Ha, onu sat.
Başladım hocam.
O şimdi yedi yüzlere çıkar abi.
Şunları
Abi o uzak. Aynen.
görüp W atacağız çünkü.
Aynen.
Plan bu. Bak bak bak, hafif lavuk modunda şu anda bu.
Aynen. Ultisi gelmemiştir bence.
Ne oluyor? Hacelol?
Çıkamıyor abi. Buradan kaçışı yok yani.
Ben indiririm bunu ha. Tribe girmesin diye, patronu hatırlasın diye yaptım bunu.
Aynen. Bir daha bir yakıncılara ultiyi bastı mı adam range'e giremiyor zaten Rylai'yle. Eşmiş yok.
Kaçamıyor. Seni yakalayamıyor.
Aynen.
İğrenç bir şey oluyor.
Eş gibi bir şey oluyor.
Uzakçı eş. Ha ulan eş de uzakçı zaten.
Beş tuzakçı da.
<laughs> Kafa gitmiş.
<chuckles> Bir de abi Q'sunda şöyle bir şey var mesela.
Oh.
Oo çok güzel oluyor.
Oh. Cana bak hocam.
O öldü.
Mesela asist aldım ya ben.
Fena geliyor öyle.
Bir tane daha mı geldi bana buradan?
Aynen.
Vay arkadaş.
Tayf geliyor. Aha.
Predik bizimkisi.
Kate keser o.
Buna gidelim. Botu pushlayalım.
Bak Q'suna bak mesela.
Vadiyarı alalım.
O range'ine. Bak köşeye doğru atarsan tutma ihtimali daha fazla atıyorum. Son pikselden tutuyor. Bak gördün mü? Biraz açılı atarsan düze daha çok gidiyor.
Anladım. Menzili uzuyor gibi bak. Ortadaki şu an şuraya geliyorken oradaki biraz daha uzağa gitmiş oluyor.
Aynen. Aynen. Bir tık daha uzağa gidiyor.
O çoğu çarda öyle ya. Sett'in, E'sinin, Aatrox'un işte yeteneklerini falan da diyorlardı zaten.
Aynen. Aynen.
Hocam on dokuz level'ız, dakika yirmi altıda çok erken değil mi on dokuz? yirmi olacağız.
Abi çok fed oldun aynen. Stop'ta ben şey de çok yapıyorum. Asırlık,
Ha bir de o diyorsun.
Riley, bir de o gözyaşını şey yapıyorum yaklaşan kış.
Hocam peki şu menzil nedir ya?
O full can build oluyor. Çok fazla abi.
Ben buradan bunu atıyorum.
Bak.
Neredeyim baksana.
Aynen. Aynen.
Baba. <laughs>
<chuckles>
Bunu aramda çok yapıyor Zed oynayanlar.
Evet, evet.
Lissandralar da yapıyor. Atıyorum zaten cooldown'lar kısa.
Yaklaşma. Aynen, aynen.
Tam olarak sizden öğrendiğim. Aman eyvah.
İyi deneme. Öldü o bak.
Hocam minyon mu kesiyoruz? Ne bu?
Aha.
Minyondan tutturdum. Sizin taktiğinizi kullanarak.
Evet, evet. Sen burayı kesersin ya.
Zonya'yı kırdım.
Ölmezsin zaten. Ne yapıyorlar? <chuckles> Abi akıl edemiyorlar.
Hocam. Sen günde yetmiş iki saat LoL yayını açıyorsun bana zaten.
A! Azonya var.
Hoppala.
<chuckles>
Evet. Arkadaşlar bu adam kesinlikle YouTube kanalı açsın. Bence yok kanalı. <laughs> Başarılar yazıp Arda'ya da uğramayı, bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Try görürseniz artık ne alacağınızı biliyorsunuz. G G V P.